Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi'nde yaptığım kura çekimi sonucunu PES'te simüle edeceğiz. İkinci bölümü bu. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, Kulüp Brugge Chelsea ilk maçında sıfır sıfır, Kulüp Brugge sıfır, Chelsea sıfır. İkinci maç bakalım kaç kaç bitecek. Evet arkadaşlar, ikinci maçta Chelsea bir sıfır, Chelsea bir, Kulüp Brugge sıfır, Chelsea çeyrek finalde. Evet arkadaşlar, Inter Real Madrid ilk maçında Inter sıfır, Real Madrid sıfır. İkinci maçta bakalım kim yenecek? Evet arkadaşlar, Real Madrid Inter ikinci maçında Real Madrid bir, Inter sıfır, Real Madrid çeyrek finalde. Evet arkadaşlar, Dortmund Bayern Münih, Dortmund bir, Bayern Münih üç. İkinci maçta bakalım kim çeyrek finale çıkacak. Evet arkadaşlar, ikinci maç Bayern Münih bir, Borussia Dortmund bir, Bayern Münih gol toplamıyla çeyrek finalde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu serimiz devam edecek, yani son bölüm gelecek. Kanalıma abone olmayı, videolarıma da like atmayı unutmayın. Yeni gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.